Evet, Sayın Korhan Hocam, Üstad
Estağfurullah.
Ahmet Hamdi Tanpınar'la ilgili olarak neler söylersin?
Türk Edebiyatı'nın belki de en önemli yazarlarından, farklı alanlarda varlık göstermiş, denemeleriyle, sanat tarihçileriyle, tarihçiliğiyle, makaleleriyle, öğretim üyeliğiyle, şiirleriyle hepimizin yolunu aydınlatan, romanlarıyla özellikle roman estetiğimizin temel normlarını belirleyen Ahmet Hamdi Tanpınar, sevgiyle, saygıyla andığımız, değer verdiğimiz, makale yarışmasında birinci oldum.
Makale yarışmasında birinci mi olmuştunuz?
Bunun dışında birbirinden farklı pek çok metnim Tanpınar'la ilgili yayınlandı. Hatta en son bir çok yazarlı kitapta Tanpınar'ın şiirlerinde rüya kuramı bunu anlattık. Dolayısıyla Tanpınar bizim için sadece bir yazar değildir. Aynı zamanda Tanpınar Türkiye'nin mimarisini oluşturan, edebi mimarisini, sanatsal mimarisini oluşturan en önemli entelektüellerden bir tanesi.
Evet.
Sen az önce bahsettiğin rüya falan filan vesaire bilmem ne, ama bunların dışında Tanpınar'da içinde bulunduğumuz medeniyetin o bütün karmaşalarını, hususlarını bir arada topladığını ve bunları ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında diyerek bir bileşim haline getirdiğini görmek mümkündür.
Evet. Ben ona vurgu yapmadım. Evet, doğru. Modernleşme süreci. Yekpare geniş bir anın parçalanması.
O yüzden Tanpınarsız bir Türk edebiyatı, ama Türk edebiyatı, Türkçe edebiyat değil, Türk edebiyatı olmaz.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Evet. Bir şey sormak istiyor
Teşekkür ederim.
Romanlarında yazım tekniği olarak ne kullanmış sizce?
arkadaşım.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın modernist estetiğe bağlı olduğunu söyleyebiliriz. James Joyce'un bir öğrencisi olduğunu, Kayıp Zamanın İzinde özellikle onun Huzur romanına çok etkilediğini, özellikle zaman kavramı çerçevesinde giydirilmiş zaman diyoruz buna, çok etkilediğini söyleyebiliriz.
Kayıp zamanın peşinde. Marcel Proust değil mi?
Dolayısıyla Tanpınar bireyin varoluş endişesini, bireyin içinde bulunduğu dünyadaki o karmaşayı, o karmaşalar bütününü aktarmaya çalışan, özellikle gelenek ve modernlik arasındaki çelişkileri, ilişkileri ortaya koymaya çalışan bir yazardır.
Çatışmaları ya da.
Bu tabii onun zaman anlayışıyla çok ilişkili olarak verilir. İnsan ve zaman arasındaki ilişki onun, insanın aynı zamanda sadece zamanla ilişkisini vermez, aynı zamanda medeniyetle, kültürle, dünyayla, değil mi? Kendi bireysel varoluşuyla da ilgili bir bize şey açar, vizyon açar, perspektif açar. Dolayısıyla biz insanı buradan kavrarız. Tanpınar'ın eserlerinde de, bütün eserlerinde, sadece romanlarında değil, şiirlerinde de bireyi, bireyin varlık endişesini, bireyin var olma, içinde bulunduğu topluma ait olma veya o toplumun dışına çıkma, o toplumun dışında kalma endişesini tümüyle görmek mümkündür.
Tabii gelebilir miyim? Peki bir cümleyle de olsa psikolojik davranışların çözümlenmesinde, tasvirinde etkili olduğu söylenebilir mi?
Tabii tasvir, iki tür tasvir vardır zaten. Bunlardan bir tanesi dekoratif tasvirdir. Diğeri de bireyi veren, bireyi anlatan, bireyin iç dünyasını ortaya koyan, özellikle bireysel, bireyin bakışıyla, yani bireyin gözleriyle gördüğü ve değerlendirdiği tasvirdir. Bu tasvir tamamıyla kahramanın bakış açısıyla, kahramanın görme biçimiyle ortaya konan bir tasvirdir. Bu tasvirde biz sadece kahramanı değil, aynı zamanda mekanı görürüz, insanı görürüz. Mekanla insan arasındaki ilişkiyi görürüz. Dolayısıyla onun iç dünyası, yaşadıkları, endişeleri, sıkıntıları tümüyle o tasvire yansır. Tasvirin esas amacı bu noktada bireyin kendini, roman kahramanının ya da karakterinin kendini anlatmasıdır.
Peki bu durum dünya edebiyatında Dostoyevski ile özdeşleştirilebilir mi?
Evet, bir psikolojik edebiyatın Dostoyevski ile başladığı söylenir. Yani benim rahmetli hocam İsmail Çetişli ile özellikle doktora tezime başlamadan önce Dostoyevski'yi okumamı istemişti. Dostoyevski'nin bunun öncüsü olduğu söylenir. Hatta özellikle modernist edebiyatın en birinci basamağına Dostoyevski'yi koyanlar vardır. Çünkü orada bir psikolojik öz vardır. İnsanın duygu durumu anlatılır ve bu mesele asıl itibariyle modernist edebiyatın kurulmasını sağlamıştır. Biz bu süreç içerisinde varoluş endişesine, insanın yaşadığı karmaşaları, o sıkıntıları vesaire vesaire, bütün bunları Kumarbazlar ve diğer eserlerinde, yeraltı notlarında tam olarak görürüz. Orada insanı kavramak, insanla ilişki kurmak Dostoyevski çerçevesinde mümkündür. Dolayısıyla bizim edebiyatımızda özellikle Orhan Pamuk'a, Dostoyevski ve Tolstoy çok fazla etki etmiştir. Kendisi bunu sürekli olarak vurgular ve elbette aynı zamanda Tanpınar gibi üstadlara, bizim üstadlarımıza da etki ettiğini söyleyebiliriz.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Orhancığım çek.
Evet. Evet, şimdi fotoğrafa